Bu şey mi? Samurai Jack Club'da dans ederken çalan müzik.
Her gece akşam yemeği için markete alışverişe çıkarım.
Böyle bir ses olduğunu nereden biliyorsam.
Bunu yıllardır yaparım.
Bir dakika, her cümleyi farklı bir kişilikle okursam birini tuttururum. Bana olanlardan... Boş ver. <laughs> Bana olanlardan sonra bir daha asla gece dışarı çıkmadım. Gece ikiydi. Ha biz bu hikayeyi mi oynayacağız?
Oo, gülen adam efsanesi.
Yani tek sorun gülen adam beni ne tarz bir, hani tehlikeli ne tarz bir yanı olabilir onu merak... Ne yazıyor lan? Seni her zaman izliyor. Yatağında bile. Her zaman. Yani gülerek izliyorsa benim için sorun yok gerçekten. Demek marketi arayacağız ha? Bu sesler hayvan değil mi lan onlar? Bunun gülme sesi olduğunu söyleme bak. Eğer öyle çıkarsa külahları değişiriz. Evlere girebiliyor muyum? Komşu! Komşu! Hayır, herkes gülen adamdan çok korkuyor. Bu ne lan? Onun ifadeleri seni yanıltmasın. Onun hisleri ve istekleri farklıdır. Ha, beni gülerken mi yemek istiyor? Ne bu? Tamam, bu çöp torba. <laughs> Sen gülüyor musun lan? Karşıya geçeyim. Lan surat ifadesi de belli olmuyor ki piksellerden. Ama bu adama doğru bakınca kemanlar yükseliyor. Demek ki gülen adam bu. Oğlum, şu an korkmalı mıyım da bilmiyorum yani. Neyse yürü, yürümeye devam edelim. Yıllardır yapıyormuşuz bunu zaten. Benim için hiçbir sorun yok. Bak etrafımda zaten komşularım var. Bana kim rahatsız edebilir ki? Gökyüzü de parıl parıl. Her yeri... Lan. Şehir bitti. Market daha ileride mi? Artık bir şey görmek istiyorum. Gülen bir surat hariç. Ters tarafa mı yürüyorum lan? Evet. Bak tam şu yolu millet arada cinayeti kurban gitsin diye yapmış köy sahipleri. Koşmaya çok yorgunum. Ha shift tamam. Bir dakika. Yorgun olmadığım bir zaman koşmam mı gerekecek? Böyle şeyleri dert etmeyeceğim. Markete girip biraz bu. Senin suratına ne oldu? Ya suratından daha büyük sorunların var. Mesela pantolonun rengi gibi. Bu nasıl market abi? Ne alacağım buradan? Buradan hiçbir şey almıyorum. Bu reyonda mı istediğim şey? Aha. Ne aldın lan? Ne aldığımı da... John, bugün nasılsın? Benim çocuklar evde ya. Bugün biraz yorgunluk da. Biraz benden abur cubur istediler. Sadece iki dolar mı tuttu? E ben şimdi eve geri mi yürüyeceğim lan? Arabayı çalabiliyor muyum? Yo. Ben küçük boylu bir insanım ya. Gerçekten küçüğüm ben, evet. Bu yolda eğer başıma kötü bir şey gelirse bunun tamamen sorumlusu şuradaki markettir. Ee, başka kimse yapmış olamaz bunu. Sahibi de çok korkunç bir herif zaten, asla benimle konuşmuyor. Neyse ki fiyatlar çok uygun. Merhaba. Gülen adam burada mı? Ha? Ha? Ayak ses. Bir şey duydum lan az önce. Bir şey diyeceğim. Gülen adam az önce buradaydı abi. Allah Allah. Hep bunlar aynı şeyler yani. Ben...
Küçük bir kompres yedik. Ne oluyor? Gülen adam önce psikolojimle oynayacak. Böyle olacağını biliyordum. Ve küçük bir sorunum daha var arkadaşlar. Benim yoluma... Ananın... Ne oluyor lan? <laughs> Altıma sıçtım. Oh. Tamam bir dakika. Cesaret. Ve sesi kısmalıyım, evet. Ne gördüm de ben az önce bunu yaşadım acaba? Biri söyleyebilir mi? Nerede abi? Daha kötü bakamazsın bana. Sana yaklaşırsam beni kovalayacak mısın? Adam bunu pek... Tamam lan bunda bir şey yokmuş ya, bu benim kankam, tamam bunda bir şey yok. Tamam beni izliyor olabilir de bak uzaktan izliyor yani, hiçbir sorun yok ki. Hey komşu bay bay. Artık kimi dikizliyorsan.
Sonraki gece.
E hala burada mısın lan? Yo. Ya bak bu adamı bir yerlerde görmek korkunç değil ama daha önce gördüğün yerde bir daha bulamamak daha korkunç. Komşu. Acaba hangi komşumu öldürüyorsun bugün? Ah. Bugün koşabiliyorum. Bugün koşabiliyorum. Hem de manam yok. Şu an... Yo. <laughs> Tamam gel artık. Ye beni. Yo. Ne istiyorsun lan? Hayır bunu da bekleyemem. Hayır. Ben bir su içip geliyorum. Değil mi lan? Yani bak şimdi ben bunu hani bu yani anladın mı? Gerçi bak başlıkta gülen adam yazıyor. Yani öldüren adam yazmıyor. O yüzden oyunu da suçlayamıyorum. Mar- market ne taraftaydı lan? Oğlum marketin yerini karıştırdım ya. Ona karşı bir antivirüs geliştirdim şu an bak. Ben de gülerek gezeceğim. Beni o zaman asla kovalayamayacak. Lan! Felç olmak üzereyim. Arkamda mısın lan? Fuck! Shit! Hayır, hala geliyor abi. Hayır vurma. Vurma vurma. John! Lan ne oluyor? Hayır hayır. John ölmüş.
Be kötü kötü son mu? The devil comes home. Yani eve şeytan geliyor falan. Ama tek sorun ben evde değilim. Oo, bu nasıl bir kamera şeysi? Arkama dönmek çok zor. Bir dakika bunu halledeceğim. Bakayım oldu mu? Oh! Bir dakika bu çok oldu. Heh. Evet tamam şimdi oldu. Dokuzuncu kata çık. Hmm, şimdi yürüyerek mi asansörle mi? Bana bunları detaylarını vermen lazım. Korkunç bir otoparktan daireme doğru yola çıkmıştım. Karşımda iki asansör vardı. Hangisini seçmeliydim? Tabii ki bana daha yakın olanı. Ne? Ne oluyor lan? Sağ olsun. Bak bana bu özelliği verirsen bunu sadece dans etmek için kullanırım. Bak. Evet. Tamam galiba galiba buna bineceğim bir saniye. Aynen. Neden sıfırıncı kat? Burada vardı zaten bir tane. Merhaba. Ee, dokuzuncu kata çıkmak istiyorum da. Bu nasıl bir diziliş lan böyle? Ha böylemesine tamam. Çok saçma ama hala. Kapat kapıyı bakayım. Buradaki tek sorun benim yansımamın olmaması ve hala garajın yansımasını görüyorum. Ve sigara da içilmiyormuş burada. Bilmemiz gereken tek şey bu galiba. Benim merak ettiğim şey ne biliyor musun? Şeytan evime nasıl geliyor yani? Tam olarak kapımı çalacak falan mı? Bir yedinci katta bir gözüm karardı, bir şey oldu. Neredeyim ben? Çiçekler. İsa vaftiz ediliyor. Ama ama buradaki herif tam şaplak atmak üzere olduğuna eminim. Neyse. Ev, evimdeyim. Evim neden bu kadar karanlık? Oha hiçbir şey. Oh! Oh! Ya gözümde zoom varmış. Gözümde zoom olan oyunlardan hiçbir fayda gelmez şimdiye kadar. Belki de ne yapmalıyım biliyor musun? Işığı açmalıyım. <laughs> Işık var mı? Ha. Evet. Şu gölgeye bak. Bundan kaç yaşımda eğlenmeye bırakırım acaba? Başka ne tablolarım var? Biraz kanlı bir ağaç tablosu. Evet. Ee, bu, bu hakikaten bu şeytanımsı bir şey duruyor. Ha, lan gitarı çalabiliyor muyum? Neden hiçbir oyunda müzik aletlerini çalamıyorum ben? Ah canım kardeşim. Yıllardır onunla birlikte... Sevgilim lan bu. Oğlum bu resimdekilerden hiçbiri ben değilim ha. Şok haberler, süper haberler. Ama ne yazıyor haberlerde? Trump'la ilgili bir şey. Oyununla hiç alakası olmayan şeyler. Ama evim hala çok karanlık. O ne lan? Kedim. Bir dakika, onu evcil hayvan olduğuna emin olmam lazım. Lan bu. Bir dakika, buranın ışığı yok mu? Heh, tamam tamam. Yok artık. Merhaba. Niye buzdolabına bakıyorsun? Hey. Hey, üstünde yürüsem uyanır mısın? Aa kalktı lan. Sen benim ruh dedektörüm falan olabilir misin? O buzdolabına neden baktığını öğrenmek istiyorum. Ben açabiliyor muyum burayı? Hayır. Ne tarz bir insanım ben? Ee, erik reçeli seviyorum. Tamam. Bu ne? Bunun ne olduğunu anlamadım. O kadar kültüre yabancıyım. Yalnızım. Başka hiç kimse için bardak yok. Sadece köpeğim ve ben. Gidelim bakalım ne oluyor. Televizyon izleyebiliyor muyum? Televizyon izlemek istiyorum.
Bak bu, burası benim evim değil bak. Buradan itibaren sonra benim evim değil. Merhaba. Şu kapıları açabilir miyim? Evim de bayağı büyükmüş lan. Hı. Ya şu banyonun arkasında beni bekleyen bir canavar olmadığını söyleme lütfen. Aynada var mıyım? Tabii ki yokum. Bismillahirrahmanirrahim. Kim bu kapıyı çalan? Bu nasıl ekran böyle kocaman?
Ben şu kapıya bakayım bir saniye.
Kim o? Lan bu mektup. Kağıdı al ve yatak odasındaki yere koy. Tamam. Niye bunu oraya koyayım ki? Kaybın için üzgünüm James ve konuşmak istersen beni nerede bulacağını biliyorsun. Komşum bana niye kağıt bırakıyor ki? Direkt gelip benimle konuşabilir yani. Yatak odam burası mı yoksa burası çalışma odam mı bilmiyorum. Şuraya koyayım. Heh. Yoruldum, biraz dinlenmem lazım. Arkamı döndüğümde bir şey çıkacak mı? Ama daha evin diğer kapılarına bakmadım ki. Ne var burada? Ha, tamam banyo. Bir banyonun lan bu banyonun ışığı açık. Bir dakika, burası bu banyo bile değildi. Ben nerede yaşıyorum lan? Buralarda ne? Oo abi bu ev büyük gidiyor ya. Ben şuraya bir gideyim bir saniye.
Biraz şöyle.
Bir anda da bitti, hemen korku bitti mi yani? <laughs> Soru bir. Bu el feneri elime nasıl geldi? Ve burası kesinlikle benim yatağım değil abi. Burası başkasının yatağı. Merhaba.
Ay kapı içeri doğru açılıyormuş, pardon.
Kimse var mı? Ben... Ee... Uf, dönüşler çok yavaş. Köpeğim burada mı? Zeytin. Kimin dairesiydi burası acaba? Şu kapıları hala açabiliyor muyum? Aa evet. Buraya mı geleceğim gene? Rüya içinde yine odama gidip yine uyuyacağım. Yok olmuyor. <laughs> Arkamı dönmek çok korkunç. Belki de komşumdan birazcık yardım alsam iyi olacak. Çünkü belli ki psikolojik sorunlarım var. Ve evdeki hiçbir ışık açılmıyor. Boncuk! Nereden geldi? Köpek gitmiş. Bir dakika, bu bebek sesini biliyorum lan. Yan komşudan sürekli zaten böyle sesler geliyor. Bunda korkunç bir şey yok, tamam. Hala küvette bir şey yok mu lan? Ağlayan çocuk şimdiye kadar burada belirir sanmıştım. Arkamda mısın? Ha, yerdeki kanmış. Tamam lan, buna ne ses efekti koyuyorsun ya? Bunda bir şey yok ya. Bu benim günlük rutinim zaten ya. Hem zaten kan değil bu. Spagetti sosu. Biri ayaklarıyla basmış. Kim basmış ayaklarıyla? Ee, Buenos dias. Hoş bulduk yavrum. Merhaba.
Bebeğimin odası falan mı bu? Bu ev komple bana mı ait ya? O koridor o kadar uzun ki sanki başka bir yere girmişim gibi hissediyorum. Tamam, küçük bebekler. Mutlu bir yüz. Bak bunu gördüğün yerde seni hiçbir şey korkutamaz. Oo, ama bunu gördüğün yerde bir şeyler seni korkutabilir. Tamam, hala hiçbir şey yok. Tamam, bunu bunu yiyebilir miyim? Ya bak şimdi kapıya doğru yürüyeceğim. Ve başıma bir şey gelirse suçlusu tamamen bebekti. Yemin ederim biliyordum. <laughs> Ablacığım, her ne yapmak istiyorsan ee, yapma. Bak ee, eğer hırsızlık içine geldiysen bebeği götürebilirsin. Çok da önemli değil, zaten çok masraf yapmıştım. Oh! Bugün bir miydi? Kazadan beş gün sonra. Abi kazadan beş gün sonra ikinci gün nasıl oluyor ya? Ah! Ah peynir! Ne, nereye gidiyorsun? Bir dakika, televizyon izleyebiliyor muyum ben? Pa- pantolonum yok oluyor lan çok fazla yukarı bakınca. <laughs> Lan! Duman! Duman neredesin oğlum? Bak işte kalkınca bir anda yağmur yok oluyor, anladın mı? Sonra bana gelip paranormal olaylar falan diyorsunuz. Ben şimdi bu yerdeki kandan daha çok korkuyorum bu mevzuya. Max! Neredesin oğlum? Hey, burada mısın? Gel babaya. Yok abi, küvette de yok. Çok şaşkınım şu an. Fındık! Aha buldum lan seni. Ne, ne var, ne bakıyorsun buraya? Ha? Ya bu benim ölmüş dedemin odası, ne var ki burada? Oyo. Badem? Bir şey mi buldun oğlum? Ha? Göster. Ah. Ouija table al işte. Bak şimdi geldi. Yani evinde böyle bir şey bulundurursan tabii ki cin gelir yani. Cin çağırma aletin var. Raki, Raki gel oğlum. Oyun oynayacağız gel. Lütfen odaya gidene kadar başıma kötü bir şey gelmesin. Tek isteğim bu. Şunu sağ salim şekilde salona taşımak istiyorum ya. Köpek nerede? Maya! Neyse onsuz yapacağım. Bak gene yağmur. Bir anda. Burada nasıl yağmur sesi var? Şunu koyalım bakalım abi. Nasıl oynayacağım şimdi buna? Mutfaktan mumları alacağım. Evet, yağmursuz bir havada mum arayışında olan bir genç. Köpeği Papi onu asla yalnız bırakmıyor. Evet aldım, tamam. Işıkları kapatmalıyım. Üf, gerçekten mi ya? Ortamı kendime korkunç hale getirmek zorunda mıyım gerçekten? Lan ışıkları kapadım ya. Ha, burayı da mı kapatacağım? İyice karanlık. Mumları da söndüreyim mi? Heh, tamam. Sonunda oynuyoruz. Etrafa bakmak için. Tamam. Ha, bundan sağa sola bakıyor. <gasps> Bana gerçekten soru mu soracaksın? Evde bir ruh var mı?
Bay bay o zaman. Bana zarar vermek istiyor musun? Oo iyi tamam. Tamam. Bir dakika sağa sola bakayım, bir şeyler oluyor mu lan? Arkamda bir şey belirmesin. Bu sesler ne abi? Daha önce insan oldun mu? Bir dakika, who are you'yu sorsam kelimeyle cevap verir mi? Kimsin sen ey ruh? Bardak mısın? O kesin sağdan soldan bir şeyler çıkıyor, ben görmüyorum şu an. Daha önce insan oldun mu? Ş- şeytan falan herhalde bu. Şeytan mısın yoksa melek mi? Angel. Tamam. Evet, iyi bir şey bu yani. Niye korkuyoruz ki? Peki şu piyango sonuçlarını bana ne zaman anlatıyorsun moruk? Güçlerimizi birleştirebiliriz bence. Ya da Angel'ım diye yalan söylüyor, onu da bilmiyorum. Aa, ne yazıyorsun lan? Bir şeyler daha yazıyor. Barut! Oğlum! Yardıma gel babacık, zor durumda. Abi ne yazdı? Çok kaçırdım oraları. Bir şey diyeyim, kesin bir şeyler oluyor şurada da. Seni hiçbir şekilde suçlamıyorum. Ee, istediğini yapabilirsin. Ben sadece... Kalkma. Hepsi rüya mıydı ya? Yine bunu mu yapacaksın? <gasps> Oyo, daha da karanlık oldu. Of, abi o, o ne lan? O benim gölge. Abi yemin ederim bir şeyler görüyorum şu an. Vallahi halüs değil bunlar. Işık, aa, bak yine gördüm. Işıklar. Evde bak şu işte, bak görüyor musun? Ben bu evden çıkıyorum. Köpeği de bırakacağım. Adını bilmiyorum zaten. Çıkamadım. Şuralara yürüsem. Bak kimi öldürdün tam olarak hakim değilim. Ama ben de burada zaten yargıç falan değilim, anladın mı? Bir evi paylaşabiliriz beni öldürmediği sürece. Ve küvet hala boş. Tamam bak. Bak. Şu koridordan yürüme hareketini yemin ederim. Hey, şu özelliği kullanmanın vakti geldi mi? Hop. Kimse var mı? Hop. Bence güvendeyim. Hayır. Zaten o yaratık beni öldürmek istese şimdiye kadar yapardı bence. Demek yerde sürüklenen canavarı takip et. Bak yemin ederim hayatım. Apartmandan çıkma. Korku her yerde. Şey ölmüş ya. Ee... Hayır, köpeğimi öldürmüşler. Hemen kaçmam lazım burada. Acaba yarı yolda üstüme koşarak ve çığlık atarak gelecek misin? Apartmanımda şeytan var. Uy. Bunu görmemişim gibi yapacağım. Ee, senin bir melek olduğunu biliyorum. Ve... Tamam, göz yanılsamalarına da oyuna gelmeyeceğim abi. Her şey kafamda. Her şey kafamda. Gerçekten hepsi kafamda mıydı? Haha, Game Go Brr. Süper bir oyun bizi bekliyor.
Uncanny'e hoş geldiniz. Bu oyunun ne içerdiğini hiç bilmiyorum.
Ne? Bu ses. Bu ses bana çok tanıdık. Ricardo? Ricardo hep bana bakacaksa çok kolaylıkla bulabilirim her şeyi. Bu ne lan? Bunları mı topluyor? Oh, yavaş yavaş kenardan kenardan gideceğim. Ricardo, beni korumak için buradasın biliyorum. Oha, bu yol hiç bitmiyor lan. Ricardo, daha önce duymuştum ki bir labirentin kenarından kenarından gidersen <laughs> istediğin yere varırmışsın, biliyor musun? Ve bu şarkıyı söyleyen umarım sensindir. Oh, bir tane daha. Ricardo, bu şarkıyı kim söylüyor acaba? Tamam tamam, bulabilirim bulabilirim. Sadece her duvara kenardan kenardan bakmam yeterli. Ama burası da çok büyük ki be abi. Ah, buldum bir tane daha. Ha? Abi o nasıl sesler öyle? Ya aralarından en trolü olan bu ama. Beni en çok korkutan da bu nedense. Neyse ki Ricardo yanımda, tamam. Ay dur, yanlışlıkla oldu. Aldım üç item. Tamam oğlum, son üç tane kaldı. Şu an tehdit ne onu bile bilmiyoruz ama. Ananın. Yani. Yani. Bir tık gereksiz hareketler değil mi sence de? Heh, tamam buldum buldum buldum. Manamı düzgün harcamalıyım. İki item. Bir dakika, balinayız galiba. Oo, ensemden o ne? Çok korkunç oyunlar serimizi burada sonlandırıyoruz.